Arkadaşlar bugün sizin bir gizli geçit yaptım. Burada e, burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Buraya istediğiniz gereksiz bir iteminizi attığınızda buradan bir gizli geçit açılıyor arkadaşlar. Ve burayı tekrar kapanmasını istiyorsanız bu piston devreye girip buradaki e, Huneli maden arabasının içinden iteminizi alıyorsunuz ve bu devreye giriyor ve yap, e, burayı işte kapatıyor. Arkadaşlar şunu buraya bir tekrar item koyalım. Çünkü çok e, şey kimse bulamıyor arkadaşlar. Bunu o kadar gizli ki. Bunu e, kimse bulamıyor. Bunu kırarım. E, sonra geri koyarsınız siz. Bunu tekrar e, burada e, bir şey koy, dur bekle. Hemen şuradan maden arabasını alalım. Bir de belli etmek için bir blok. Evet. Evet arkadaşlar, bu gizli geçidi nasıl yaptım? Hemen geçelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gizli geçit yapacağız arkadaşlar Minecraft'ta. Evet arkadaşlar, ilk önce nasıl yapı, yap, yaptım? Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir tane çim blok. Ee, çok kolay bir sistem. Ee, redstone. Bir de redstone karşılaştırıcı. Ee, dedektör ray. Daha yazdım. Dedektör ray. Çok kolay şeyleri de var arkadaşlar. Mutlaka yapmalısınız. Çok kolay. Ay yine ray yazdım. Kafam karıştı. Maden. Bir tane de hunili maden arabası. Arkadaşlar son bir tane de redstone meşalesi ve piston. Evet. Bu sefer eşyalarımız bu kadar. İlk önce şöyle bir alan açıyorsunuz arkadaşlar. Evet. İlk önce e, şöyle bir özellik var Minecraft'ta. E, buraya dedektör, dedektör ray, hunili maden arabası. Üstüne bir çim blok koyuyorsunuz. Ve bir item attığınızda bu e, şeyin içine düşüyor arkadaşlar. Açtığınızda siz görebilirsiniz. Bir tane de belli etmek için yerine e, şey, şey alalım. E, Akasya odunu kalaslarından alalım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bunun yanına hemen koyuyorsunuz. Bir tane redstone karşılaştırıcı ama şu iki taraflı yerini görüyor musun? Ay, şu iki taraflı yerini görüyor musun arkadaşlar? O e, maden arabasına gelecek. Hemen şuradan bir havayı gündüz yapalım. Daha iyi görebilirsiniz. Daha iyi. Gönder gelsin. Evet. Ee, arkadaşlar şöyle. Ee, sonra kolay arkadaşlar yapımı yani. İnanamazsınız. Bu arada ben redstone meşalesini almayı unuttum. Evet. Dur, iki tane fazladan redstone yok. Evet. Arkadaşlar buraya e, bir tane çim blok ya da istediğiniz bir blok, buraya bir e, şey koyuyorsunuz. E, neydi? Redstone meşalesi. Buraya bir item attığınızda bu çalışıyor. Bu devreye giriyor. E, ve bu redstone meşalesi sönüyor. Kıralım. Evet arkadaşlar, böyle bir sistem var. Bunu da şöyle buraya hemen önüne bir yapışkanlı piston. Evet. Hazır sayılır arkadaşlar. Geri getirdiğimiz. Şimdi kapatalım. Ee, ben şurayı biraz kazı yapayım arkadaşlar. Şöyle biraz kazıyım. Burası istediğiniz gibi bilmem bir şeyler yapabilirsiniz. Ev gibi vesaire. Buraya bir tane meşale alalım. Meşale. Arkadaşlar hmm, redstone kaşığı işimiz bitti. Buraya şöyle yapalım. Bir de şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Şunların üstünü bir kapatalım. Şurayı belli etmek için buraya bir tane akasya kalaslarını koyacaksınız. Siz istediğinizi gizlemek için bir eşya bulursanız yeterli.
Sonra buraya da cam block. Evet. Arkadaşlar, ee, gizli geçidimiz bitti arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere burası e, kapalı kapalı arkadaşlar. Sonra buraya istediğiniz bir item atacaksınız, gereksiz olan. Attıktan sonra geleceksiniz. Bakın bir gizli geçit açıldı arkadaşlar. Sonra eğer kimsenin gelmesini istemiyoruz, bunu tekrar devreye sokmak için nasıl e, bu e, şeyi maden arabasını açıyorsunuz. İçinden itemi alıyorsunuz ve redstone devreye giriyor. Ve tekrar içine bir item koyduğunuzda e, siz item koyduğunuzda bakın açıldı. Evet arkadaşlar. E, bu gizli geçit yapımı da bu kadardı. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kardeşimin e, kanalına e, abone olup like atmayı unutmayın. Evet, görüşürüz. Bay bay.